Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Frank karakterimizi oynayacağız. Şimdi arkadaşlar size öncelikle karakterlerimi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Siri, Dynamike, Nika, Colt, Jessie, Brock, Barley, Carly, Poco, Rack, Bull, Rosa, Jackie, Darryl, Bo, Frank, Mr. P, El Primo ve Penny arkadaşlar. Bu karakterleri açmayı çok seveceğim, çalışacağım arkadaşlar. Yeni karakterler geldi. Amber diye bir karakter geldi arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle tek hesaplaşma modunda oynayacağız arkadaşlar. Like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz şu an arkadaşlar. Ve gelelim. Arkadaşlar ben Frank'i çok seviyorum. Ne olur ilk dakikadan ölmeyeyim. Yine ilk dakikadan öldük arkadaşlar. Uf. Kaybettik. Zaman şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Savaş topu modunda oynayacağız arkadaşlar. Şu an. Başlıyoruz arkadaşlar. Hemen özel gücümüzü yapıyoruz. Özel gücümüzü. Arkadaşlar top alan hemen oraya koşmak lazım. Yoksa kaleye gol atacak. Koşuyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen topu alalım şuradan. Hemen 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 arkadaşlar öldürelim. Arkadaşlar hemen öldürüyoruz arkadaşlar. Ah, öldük arkadaşlar. Şu an öldük arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar A I M Pro diye birisi gol attı. Hepsini öldürdüm şu an. El Primo gol atacak ve Dragon Burst var. Gol attık ve biz kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar yıldız oyuncu oldum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kupamız yavaş yavaş artıyor arkadaşlar.
Başlıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen öldürelim şöyle. Hemen özel gücümüzü deneyelim. Özel. Kaleye gol gidiyor, kaleye gol gidiyor. Olamaz. Kaleye gol gidiyor da kalsın arkadaşlar. Hemen. Öldük şu an arkadaşlar. Arkadaşlar şu an öldük arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır hayır hayır. Son anda öldürdük arkadaşlar. Yoksa gol yiyecektik. Gol yiyecektik arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Olamaz, hayır hayır, of, gol attı. Olamaz arkadaşlar, gol attı. Hemen şöyle Frank gücüyle devam ediyoruz. Olamaz arkadaşlar, gene öldüm. Bu maçı biz kazanmamızı istiyorum. İnşallah kaybetmeyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben öldürdüm onu. Hemen şunları hemen öldürelim şöyle. Hayır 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 hayır. Hemen alalım topumuzu. Gidiyoruz arkadaşlar saklanarak saklanarak. Yavaş gideceğiz. Olamaz, hayır hayır. Of, en azından topu birazcık kalenin yanına doğru getirdi. Yes arkadaşlar, gol attık şu an. 1-1 ve 46 saniye kaldı. Bakalım, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Olamaz. Oh my. Hayır. Of. Deniz Pro 2009'a biz gol attık arkadaşlar. Kaybettik arkadaşlar. Olamaz. Kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başka bir karakterimizle oynayalım. Arkadaşlar bu karakterimizle oynayalım. Ve sıcak bölge yapalım ama ya, yanlış yaptık. Bekleyin. Sıcak bölge yapalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Aa, bizde yeni Colette de var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Bo'nun filmini etkinliğini yaptık ve şuradan hemen zıplayalım. Ben geliyorum. İsmim Bo'dur. Çekilin önümden. İsmim Bo'dur. Çekilin önümden. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam, devam, devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Zop. Zıpladık arkadaşlar. Zıp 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 zıp. Buraya arkadaşlar artık bizim olacak. Arkadaşlar hangi bölümleri istiyorsun? Yani hangi harfleri istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar burayı ele geçirmiş arkadaşlar. Direkt gider gitmez öldük. Burayı kıramıyor muyuz? Kıramıyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kırmızı takım %70, biz %45 ve 40'lardayız. Hemen verdi. Öldürdük arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kazanmamızı çok istiyorum açıkçası. Devam ediyoruz. İnşallah kazanırız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam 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 ki. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar bu biraz güçlü ama canı biraz alçak başlıyor. O yüzden bak El Primo bize buraya ekledi. Buradan gidebiliriz artık. Kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz karakterimizi Mr. P yapalım ve hesaplaşmayı değiştirelim arkadaşlar. Hesaplaşma, çift hesaplaşma yapalım ve arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş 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 videonun sonuna geliyoruz. Devam ediyoruz. Ben bakın burada arkadaşlar 7 yediler.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Son 4 saniye. 3, 2, 1 ve 0 doğma zamanı. Hesaplaşma. Hesaplaşma arkadaşlar. Hesap olamaz, kaybettik. Ama arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Bık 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 bık.
Dediğim gibi amcam gidebilir. Ustasını konuşmasını.